YouTube'a YouTube'a selam. Niye benim videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arkamdaki oyun hepinize tanıdık geliyor olabilir. Bu oyunda biliyorsunuz ki üç tane son vardı. Bir önceki videolarda oynamıştık, onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Çakma Garten of Banban oyunu arkadaşlar. Ama biz oynarken sadece iki sonu görmüştük ve burada gizli bir son daha varmış. Onu buldum, hemen onu oynayacağız. Bu arada videoya bin like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Start diyorum.
Well, little Timmy, have fun at where has that rambunctious little Timmy gone off to?
Tam buraları hızlı hızlı geçiyorum zaten önceki videodan gördüğümüz şeyler arkadaşlar buralar.
I must go and find little Timmy in the garden of banana.
Biliyorsunuz bu oyunda şöyle bir şey vardı, bunları fırlatabiliyorduk. Baya kötü fırlıyor hatta, deyince çok saçma sapan bir şekilde fırlıyor. Neyse, problemimiz bu değil arkadaşlar. Problemimiz şu. Şuraya geliyoruz. Ee, kartı nereden alıyorduk? Aa, her şeyi unuttum, hafıza kaybına uğradım. Heh.
I have found the required key card to get through the door that required a key card to open.
Şuradan kartı alıyoruz. Bir de arkada abimiz boş boş konuşuyor. Siz hiç onu takmayın. Ardın Abi bu kadar güçlü olmamalıyım.
I can now open the door that required a key card.
Bu güç bana fazla. Her şeye vuruyorum. Her şeyi uçuruyorum. <laughs> Şimdi burada bir şifre girmemiz gerekiyor. Aa, sayılar çıkmadı. Bir saniye. Ee, bir şeyleri yanlış yaptım sanırım. Şunu mu alacaktım?
Whoa, hmm. It seems that I need two batteries to use the technology that I found.
Drone'umu aldıktan sonra belki çıkıyordur sayılar. Ve gidip bakalım.
I wonder where I have found.
Bakayım, sayılar sanırım hala yok.
Hmm, this vending machine looks weird.
Aa, şimdi var. Neyse.
I wonder what I have found both of the batteries required for the technology I found in a room that required a key card to enter.
Şu pillerimi de toplayayım. Artık drone'um çalışıyor. Çok güzel. İçeri giriş yapacağız arkadaşlar. Şifreyi hemen söylüyorum. Bakmam lazım şifreye. Tamam, şifremiz üç dokuz beş iki dört sekiz.
I said the door has opened.
Heh.
A door near the technology I found earlier.
Bakın konuştu abimiz ve bir kapımız açıldı. Burada kapıyı açtık. Sağa sola gidilemiyor. Yukarı zıplanamıyor. Bir yere geldik.
Wow, this is a really cool pizzeria.
Burası zaten hepinize tanıdık geliyordur arkadaşlar. F N A F'ın mekanı.
It looks exactly like the one from F NAF four Dead, a game that everyone should go and follow on Game Jolt.
Her şeyi fırlatabiliyor muyuz? Aga be. O kadar güçlüydüm diğer tarafta. Burada hiçbir şey fırlatamıyoruz. Bir oyun parkımız var. Bunları da oynatamıyoruz. Burası ne be? Neyse, burayı güzelce keşfedeceğiz arkadaşlar. Ee, bakıyoruz, buraya bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Çok mantıksız. Buradan mı içeri gireceğiz acaba? Hop. Bur- buradan da gidemiyoruz. Üçüncü sonu nasıl oluşturacağım bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Buraya girişi biliyordum. Ama bundan sonra nasıl bir son oluşturacağız onun hakkında en ufak fikrim bulunmamakta. Hop. Kapı açılıyor. Şu açık kapıdan mı gitsek? Neyse, önce şuraya çıkacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar yeni bir yere geldiğim için. Aa, burada da başka bir yer var. Ne kadar büyük bir yer burası ya. Her tarafta bir şeyler var. Aa, havuç. Burada ne yapıyorlar söyleyeyim mi? Ta, e, tavşanı şuraya koyuyorlar. Havuca yetişmek için tavşan koşuyor. Tavşan kas yapıyor sonra. Gitarları çalamıyoruz. Bu ne? Burada hiçbir şey yok yapılacak.
Aha! Büyülü bir küre, hiçbir işe yaramıyor. Burada Foxy'yi sevmeyen biri dart atmış Foxy'nin kafasına kafasına. Pizza kutuları. Devam edelim. Aha. Gizli bir kapı. Çok gizli bu kapı. Ya burada niye son yok? Bura bir son değil ki. Ben bir son olmasını isterdim. Aha, anladım. Dartları alacağız, Foxy'ye fırlatacağız. Hayır, dartları alamıyoruz. Anlayamamışım. Bandit! Bandit yazıyor. Bizim Bandit'la bir alakası var mı acaba? Bunu Bandit'e sormam lazım. Hadi be, bence buradan geçilir. Haktır Allah. Geçilmiyor. Anladığım kadarıyla arkadaşlar, burada bir son yok. Burası sadece gelip eğlenmelik bir alan. Ve buradan çıkabiliriz. Aa, acaba drone'la mı girmem gerekiyor? Bir saniye, drone'u şuralardan soksam, şunlardan. Bir şey diyeyim mi? Aşırı mantıklı. Hadi be. Ya çok mantıklıydı ama. Olması lazım bunun. Bence çok mantıklıydı arkadaşlar. Tamam, buradan. Of. Hiçbir şey yapılmıyor. Sanırım burası bomboş arkadaşlar. Ama böyle bir yer bulmamız bile güzel oldu bence. Hop, kendime kafa atayım. Aa, kafamın içinden geçebiliyorum. Demek ki kafamın içi bomboş. Sonsuz ekran yapacağım. <laughs> Sonsuzluk. Hop. Kankacığım çekil. Tamam, burada başka bir şey yok sanırım arkadaşlar. Şimdi farklı bir oyuna geçeceğiz. Geçeceğimiz oyun hakkında da zerre bilgim yok. Yani oyunu bir deneyeyim dedim videodan önce, hiçbir şey anlamadım. Geçince anlayacaksınız. F NAF ama Garten of Banban'li ve garip. Oyunumuza geldik. Night bir, gece bire girdik. Bir maske takma olayı var. Maskenin ne işe yaradığını bilmiyorum. Kameralarımız var. Biz buradayız. Burada Banbanella, Stinger Flynn ve Salyangoz. <laughs> Salyangoz'un adını sürekli söylüyorum. Selin diye bir ismi vardı ama işte Selin diye de okunmuyor.
Hello, hello, hello. Hi there, and welcome to your new summer job at Man's Kiddie Ground.
Neyse, burada bir arkadaşımız var. Burada sürekli müzik kutusunu yenilememiz gerekiyor sanırım.
It may not be that much, but
Telefonu kapat ya, Allah aşkına ya. Burada da o planımız var. Ve gerçekten başka bir şey yok. Onun için ben bu oyun hakkında bir şey anlamadım. Mesela üzerime biri geldiğinde ne yapacağım? Ben burada sağ sol yapamıyorum mesela. Maske mi takacağım? Bir de bak oyun hatalı, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hop. Önce önde gözüküyorlar, sonra arkaya gidiyorlar. Aha bak, bunun düşmemesi gerekiyor. He, müzik kutusunu sürekli çevireceğim. Çevireceğim ki müzik bittiğinde üzerime geliyorlar. Müzik kutusunu çeviriyorum. Maskenin ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Yani beni birinden de korumuyor. Böyle bomboş bir maske.
Onun dışında gece iki oldu. Hala çok iyi gidiyorum. Aha. Tamam ya, önemli olan sadece şu müzik kutusuna basmak ve müzik kutusunun bitmemesi. Niye böyle bir oyun yaptınız? Yani sebebi neydi? Ve abi bunlar bana daha yakın değil mi? Bak kamera dörtten bakıyorum ve bunlar bana daha yakın. Ama kamera üçten geliyorlar bana. Yaklaştıkça müzik sesi daha çok geliyor. Vay. Aa! Maske tak. Geliyor galiba. He, tam buraya gitmiş. Ödüm koptu geliyor diye ya. Yani bu kadar gerilimsiz bir oyundan da gerildiysem geri gitmiş. Niye geri gitti ki? Evet arkadaşlar, oyunun tek olayı bu ya. Şuna basıyoruz ve zamanı geri arttırıyoruz. Şu geceyi bitirmek istiyorum ama. Bir başarmak istiyorum çünkü hiç kazanmadım oyunda. Bir de kaybettiğim anı göstermek istiyorum. Kaybedince ne oluyor diye. Ama önce geceyi bitirelim. Hadi gece üç oldu. üç saatimiz kaldı. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Devam ediyoruz. Oo, dört olmuş. Selami hoş geldin. Gece dört oldu. Ayak sesleri geldi. Ben bir tık korktum. Stinger Fly'ımız buraya gelmiş. Ne yapıyorsun kardeşim burada? Tipe bak ya. Pixel Stinger Flynn. Hop, bunu geri al. Şu anda bir dakika, bir de kaç kişi var? iki, üç, dört, beş. Toplam beş kişi var. Neye göre geliyorlar? Ne oluyor? Hiçbir fikrim yok ya. Ay ödüm koptu. Burada sanki birinin olması gerekiyormuş da yok. Maske taktım. Hala orada mı? Orada. Şunu böyle yapayım. Hiçbir şey anlamadım. Maske mi takacağım? Suratına mı vuracağım? Maske takayım bari. Belki gider maske takarsam. Git git. Gitmiyor. Ses de gelmiyor. E git. Valla hala gitmiyor. Ben bir tık gerildim. Tam herkes yerinde. Bir bu manyak burada. E gitgide yaklaşıyorum, anlamıyorum. Maske takıyorum işte. Daha ne yapayım? Nasıl korunabilirim sana? Başka bir buton yok ki oyunda. <laughs> Sadece maske tak ve maskeyi çıkart var. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Işıklar gidiyor geliyor. Aa! Saat altı oldu. Oh be. Kurtuldum. Sonra geceye mi başladık? Yok yok yok, bu oyunu benden bu kadar. Ben çok sevmedim arkadaşlar bu oyunu. Şimdiki oyunumuz Garten of Parody. Hemen başlayalım. Ne oluyor be? Bir saniye. Öncelikle mouse çok hızlı. Bir en yavaş alayım mouse'u ki en yavaş benim gerçekten aşırı yavaştır. Şu an bile çok hızlı gözüküyor. Niye her şey piksel piksel ve zıplayamıyorum. Eğilme var mı? Eğilme de yok.
Parodi dediğine göre eğlence alanı diyor. Girmiyorum tabii ki oraya. Oranın hiç eğlenceli olduğunu zannetmiyorum. Ama kapı açılıyor. Kapı çok güzel açıldı. Aa, bunu çok güzel açtım. Altı parçaya ihtiyacım varmış. O bile kardeş sever bu parça toplamaları, yumurta toplamaları. Çıkamıyorum. Kaldım burada. Ne var burada? Çok çirkin bir çizim var. Bunlar ne? Hiçbir şey. İttirebiliyor muyum? İttirebiliyorum. Oo, Selami hala kaslı. Kaslarımdan bir şey kaybetmemişim. Bunu ne yapacağım? Bir şey aldım buradan. Allah! Gerçekten <laughs> kontroller aşırı zor arkadaşlar. Şimdi bu aldığım şeyi bir şuraya götüreyim. Şuraya. Heh tamam, beş tane daha parçaya ihtiyacım var. Hop artık Allah, hep yanlış yere gidiyorum. Eğlence alanına girmek zorundayım. Işıklar açılıyormuş işte. Işık var burada. Açılmıyormuş. Bozuk. Hop burada ne diyor? Erkeklerin yeriymiş burası. Bir parça topladım. Aa, burada bir şey var. Bir yere gidiş orası ama gitmeyeceğim oraya, çok korkunçtu. Aa, açılmıyor. Ne oldu? Aç abi. Heh, girdim. Aa, geri kapatabiliyormuşum. Kapatayım bari. Burada hangi parçaları toplayacağım? Opila! Opila karton olmuş. Opila'ya bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bu ne? Az önce buradan bir el çıktı. Bir şey topladım ama ne topladım da bilmiyorum. Kırmızı kart bulmam lazım. Aa, bu mouse'u yok edeceğim birazdan. Niye bu kadar sinir bozucu bir mouse var ki? Açıl abi, benim asabımı bozma. Kızların oraya girelim, burada bir şey var mı? Açılmıyor ki. Bir şey daha topladık. Ama bunun havalandırması açık değil. Bak bir işkillendim. Ha, kart bulamadım. Tamam ya, ben altı parça bence kesinlikle toplamışımdır. Şimdi gidip bunlarla kart alacağım. Hadi bakalım. Ne, iki parça mı eksik? Aha. Şimdi bir parça eksik. Selami zaten en beceriksiz olduğu iş son parçayı bulmaktır arkadaşlar. Onu asla bulamayacağım. Düşün Selami, düşün. Al sana son parça. Hayır. Ne olabilir son parça? Şuraya bir daha girelim. Burada bayağı oyuncak var aslında ya. Bunlar bence son parça olabilir. Şu değil. Bu değil. Bir de ya burada sandık var. Bu sandığı niye açamıyorum? Sandık açılabilmeli. Sandıklar açılsın.
Buradan geçemem çünkü kırmızı anahtarım yok. Benim o zaman kırmızı anahtar da bulmam lazım. Of, fazla zekiyim biraz arkadaşlar. Ya şunu toplayalım işte, ne kaldı geriye? Aa! Burada bir kapı varmış ve bir parça buldum. Tamam, altı parçayı da almak. Şimdi gidip oradan bir şey alacağım. Ne alacağım hakkında en ufak fikrim yok. Bence kırmızı kart. Aa! Aa, drone. Bir saniye. Bu drone değil. Abi gel buraya. Oh, bunu hareket ettirmek çok zor. Aa, harbiden hareket ettiremiyorum. Neyse ben gidiyorum. Bu umarım gelir. Anladım. Havalandırmadan sokacağım onu. Oo, ben yarım saate getirtemem ki onu. Gelmiyor abi buraya. Buradan çıkarmak çok zor. Allah aşkına gel. Allah aşkına. Lütfen ya, ya lütfen ya. İttireyim mi seni? Hadi git. Hadi git. Allah'ım, çalışmayan bir kaykay var. Ha, gel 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 gel. Allah aşkına aç şu kapıyı. Niye bu kadar zor olmak zorunda? Hadi. Hadi. Hayır, artık kapıyı da açamıyorum ki. Tamam bak, sağ tık bunun yanıma ışınlamıyor muydu? Niye ışınlanmıyor? Aha. Aha, kapıyı açmaya çalışıyor. Gel buraya, gel buraya gel. Ya sıkışma orada. Manyak kaykay sıkıştı. Git. La sıkışma. Allah'ım ya Rabbim. Kaykay düştü. Kapıyı fırlattı. Of kaykay of. Hayır, beni de fırlatıyor. Tamam, şimdi şu altı parçayı bir daha toplayacağım. Oyunu baştan başlattım arkadaşlar çünkü hata vardı ve drone'um drone'um değil gerçi, işte o parçam yan dönmüştü. Kaykayım. Geride toparlayamadım.
Şimdi topladığım parçaların ne olduğunu anladım. O kaykayı yapacağım, onun parçalarını topluyorum. Mesela mıknatıs. Ondan sonra burada ne var? Tekerlek. Az önce kumandasını topladım. Şurayı açalım. Burada neyi var? Motor ya da batarya gibi bir şey işte. Tamam, sanırım altında topladım şu anda. Şimdi öncelikle bunun neye göre hareket ettiğini anlamam lazım. Abi şimdi anladım ve aşırı saçma. Benle aynı tuşlarla hareket ediyor. Ha, çok saçma. Nerede? Of, kapıda sıkıştı. Hayır ya. Allah aşkına sıkışma. Bir daha başlatacağım. Bu sefer halledeceğim. Şöyle ileri sol. Hafif geri. Abi kontrol aşırı zor. Göremiyorum ki. Şöyle gitsin bari. Hadi bakalım. Umarım doğru göndermişimdir. Tamam. Tamam tamam, çıkartacağım seni, çıkartacağım seni. Hadi bir şeyler deniyorum. Hop. Çıktı mı? Oh be. Çıkarttım dışarı. Tamam hadi gel. Gel abi, seni kontrol aşırı zor, gel. Ya tam şöyle yap, etrafı dolaş. Dolaş dolaş dolaş. Geri git, geri geri geri. Aha. Sollu sollu sol ileri sol ileri. Nereye gidiyorsun abi? <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Abi bir de her şey piksel piksel. Hiçbir şey anlamıyorum. Dur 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 dur. Heh, tamam. Geri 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 geri. Güzel. Şimdi şöyle gideceğim yanına. Aynen. Dur dur dur, biraz geri. Sonra ileri ileri, sollu ileri sollu ileri. Çok sol yaptın, çok sağ yaptın. Heh. Düz git. Hadi be. Şu imkansız aleti kontrol edebiliyorum. Geri gel, geri gel. Şimdi şu soldan gireceğim. Gerçi dur, sen kapıya çarparsın. Bak şöyle yapalım. Of, kapıyı tutmak da çok zor. Tamam tamam, sakin ol sakin ol. Gel böyle gel böyle. Hop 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 hop, geri gel geri gel geri gel. Sollu sollu, düz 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 düz. Sağ. Hadi be hadi be, kapıya çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Şöyle kapının oraya, kapının oraya. Sol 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 sol. Kapı kapı kapı, yardır yardır. Aga be, yine yapamadım. Sol düz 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 sol. Hop. Aha girdi girdi. Lütfen kapıyla baga girme. Lütfen rica ediyorum. Ya baga mı girdi? Dur çözeceğim ben onu. Şöyle ben de biraz kapıya vursam. Bu da geri gitse. Sonra ben de gidip kapıya biraz vursam. Allah yapamıyorum ya. Abi bug'lar dünyası gibi oyun yapmışlar. Yok yani bu oyunun bir sonunu göremeyeceğiz. Evet arkadaşlar, videom ben siz bol bol like atmayı unutmayın, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka selamlayacak videolarına görüşmek üzere. Hoşçakalın.